Merhaba değerli arkadaşlarım, kıymetli dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz benim iş yerime. Evet arkadaşlar, çiçeklerim kurumuş. Bir on beş gün oldu herhalde buraya gelmeyeli, uğramayalı arkadaşlar. Evet, evet. Müzeyyen'in kemençesi duruyor. Baş tacımız, kızım, annesinin prensesi arkadaşlar. Yakışıklı oğlu. Kimler varmış bakalım arkadaşlar. İş yerimi bayağı bir özledim. Çiçek. Burada doğal gaz olmadığı için arkadaşlar yazlık klima olmayınca pardon böyle havalandırma. Şöyle elektrikli sobamız, çiçeğimiz, her şey solmuş arkadaşlar. Çiçeğimiz de bayrağımız. Ve şimdi iş yerine gidiyorum arkadaşlar. Burası ofis. İş yerinin girişi arkadaşlar. Evet, işlerimizi bir görün arkadaşlar. Atölye, iş yeri, iş yerinden çıkmış. Burada şöyle paketlenecek işlerimiz var. Nihat Bey paketliyor. Nihat, kaç tane işimiz var bugün paketlenecek?
Efendim?
Kaç tane işimiz var bugün paketlenecek?
Vallahi bugün paketi yetiştirebilsek on bine yakın işimiz var.
Ne diyorsun? <laughs>
Bizim işlerimiz çok yoğun. Millet biraz sıkıntı ediyor ama biz de mal yetiştiremiyoruz. Nasıl oluyor bilmiyorum.
Hadi Allah daha çok versin, bereketini artırsın.
Amin, amin.
Evet arkadaşlar, biz Nihat Bey'le paket yapacağız.
Berek, bereketli olsun yeni yıl.
İş yerimden eser kalmamış arkadaşlar. Eski şenlik, düzen kaybolmuş. Bir de imalat bölümüne gidelim. İmalat bölümü ne durumda? Anam, anam, anam. İmalat durumundan eser kalmamış arkadaşlar. Şöyle makinalarımı kenara çekmiştim. Burasını artık şimdilik bir depo olarak kullanıyoruz. Havaların ısınmasını bekliyorum. Havalar ısındığı zamanı tekrar makinalarımı birkaç tanesini çıkartacağım. Düzen kuracağım. Yine tıngır mıngır çalışmaya başlayacağım. Bunlar sütyen malzemeleri arkadaşlar. Bunlar şu gördüğünüz danteller aklet için. Bunlar sütyen kapları. Tekrar sütyen malzemesi. Yavrum makinama bakar mısın? Oo. Aynurcuğumun makinesi.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsi şunlar sütyen. Bunlar etik kartlar, sütyana takılan etiketler. Müzeyyen'in sulu, kremi. Müzeyyen'in makinesinin olduğu yerden eser yok. Evet. Bunlar karton. Dedeye veriyordum ben bunları biriktirip. Ne dedeyi gördüm ne de dede beni gördü. Bunlar kilot arkadaşlar. Yok, çok pardon. Aklet için bunlar. Aklet mi? Dur bir bakayım neymiş bu. Ha pardon. Kilot. Arkadaşlar. Bunlar kilot. Kesilmiş. Dikime gidecek. Bu tarafta akleti. Yani kilot aklet takım yapıyorduk. Bir anda şaşırdım. Gri rengi, krem, siyahı var. Renk renk var. Evet, saat bile durmuş arkadaşlar. Şimdi biz ip rafım. Of dünya of, o hemen bir hüzün çöktü bana. Evet, şimdi yemek masamız. Kimler oturdu bu masanın etrafına, kimler yemek yedi? Bunlar yine kumaşlarımız. Bunlar malzemeler. Müzeyyen'in bütün paraları arkadaşlar gördüğünüz gibi raflara doğru dizilmiş. Bunlar paraya dönecek ama ne zamana? Yine kumaşlarımız. Şimdi biz birazcık Nihat Bey'le beraber çalışalım bakalım. Nihat Bey bana iş hazırlıyor. Arkadaşlar bunları ben şimdi jelatinli paket yapacağım. Şimdi asortili çalışıyoruz. Nihat bize bir anlat bakalım nasıl oluyor? Asortili nasıl yapıyor şimdi paketi?
Paketi altılı, asortili altılı. yetmiş beş beden, seksen beden, seksen beş doksan beden var. Altılı yapıyoruz.
Şimdi
Ee, bu da böyle çuvallamış pakette satışa hazır vaziyette ambara gidecek.
tamam. Şimdi bir tane yetmiş beş değil mi?
İki tane seksen, iki tane seksen beş, bir adet doksan.
Evet. doksan yapıp jelatine
Aynen öyle.
yapıyoruz.
Jelatin diyoruz.
Evet arkadaşlar, bizlere kolay gelsin. Sizlere iyi seyirler. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bizimle kalın.